Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Günaydınlar sabah izleyenler için. Sabah yayınlayacağım çünkü sabah enerjilerine odaklanacağız beraberce. Merak ediyorsanız aklınızdaki kişinin bu sabah sizinle ilgili zihninden geçenleri ben de merak ediyorum. Hazırım. Çok fazla da bekletmeden anlık enerjilerle başlayacağım. Önce anlık enerji okuması yapıyorum. Her zaman olduğu gibi tam şu anda aklınızdaki kişi hangi enerjilerde? Evrenden mesajlar desteğimi aldım. Affetmek. Çekim. Evet. Dost görünen. Sanki burada yanlış tanıma. Dost bildiklerim düşmanmış. Dost değillermiş ya da çelişmek. Çelişmek değil, gelişmek arkadaşlar. Şuradaki enerjiye bakarak. Evet. Şımarmak. Kendinizi şımartın, dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizlik iyi gelecektir. Şimdi arkadaşlar, kendi güncel enerjilerine, anlık enerjisine baktığım zaman tam şu anda bu kişi hangi enerjilerde diye merak ediyorsanız ne zaman denk gelirseniz denk gelin, bir affetme mevzusuyla konuyu açtı. Yani bu kişiye birileri yanlış yapmış. Dost bildiklerim düşman oldular. Meğerse dost değillermiş. Dost değilleri geçin, ben yumuşatarak söylüyorum. Burada sanki bir ihanet ve düşmanlık var. Bazen deriz ya, bu kişiyi hiç tanıyamamışım. Bu kişinin de, aklınızdaki kişinin de konusu bu. Yani birileri, dost bildikleri, güvendiği kişiler bu kişiye yanlış yapmışlar. Ve bu durum odak noktasında şu anda. Hiç beklemezdim. Ondan hiç beklemezdim. Meğerse nokta nokta nokta. Bu tarz bir konusu var. Fakat şöyle de bir olay var. Kırgınlık enerjisi. İşte üzüntü enerjisi psikolojimizi alt üst eder değil mi? En güzeli nedir? Her zaman bu söylenir. Sizler de okumuşsunuzdur, çok dinlemişsinizdir. Affedip yolunuza devam etmek. Tabii ki affedebilmek konusu kolay değildir. Yüreğinizden affedebilmek, gerçekten affedebilmek dilde kolaydır da böyle bir konusu var ve artık bu durum İnsanlar yaşadıkça değil mi? Bazen gerçek yüzlerini göremediğimiz insanlar olabilir. Zaman geçtikçe bazı olaylar bize o insanların gerçek yüzlerini tanımamızı sağlar. Hatta deriz ki bazı üzüntülü olaylara çok takılmamak gerekir. Nedir? Derslerimizi alıp yolumuza devam ederiz. O olaylarla ilgili bunun hatta böyle argo bir şeyi var. O olumsuz kişiler, konular size tecrübe sağlar. Tecrübe getirir ve daha da olgunlaştırırsınız. Hayat yolunda olgunlaşırsınız, pardon. Ve bu kişi şu an sessizlikte, kendine odaklanmış bir durumda, tepkisiz enerjilerde. İçinden diyor ki affet, yoluna devam et. Bu senin gelişimine katkı sağladı, insanları tanımış oldun gibi gibi söylemleri de, daha doğrusu düşünceleri var bu kişinin. Evet ve iyi düşün, iyi olsun formatında. Sizinle ilgili alttaki kartı görmediğim için devam edelim. Dayanıklılık, bağlanma. Şöyle yaklaştırayım. Evet arkadaşlar. Nostalji çok özlüyor. Bakın sizinle olan geçmişi, geçmişiniz var ise geçmişi çok özlüyor. İlahi portal. Evet. Dersler. Arkadaşlar biraz önce ruhsal gelişim demiştim ya, tecrübeler, işte olgunlaşma. Şu an bu kişinin aldığı derslerden bir tanesi de sizinle ilgili olabilir. Şurada üzüldüm, denendim, sınandım ama bu benim ruhsal gelişimime katkı sağladığı dediği kişilerden bir tanesi de sizsiniz. Şimdi ben ona kötülük yapmadım, ben şöyle bir... Hayır, belki kendini tanımasına, kendi boşluklarının farkına varmasına, zihinsel boşluklar, psikolojik boşluklar, yani burada siz aslında o kişinin gelişimine katkı sağlayan birisiniz. Farkında olarak ya da olmayarak. Burada yani sizin enerjinizde, sizin sevginizde garanti görmüş birisinin enerjisini de alabiliriz. Nasıl olsa dediği biriyseniz ve şu an uzaksanız, şu an küsseniz, şu an tavır takındıysanız bunu da bir ihanet olarak algılamış olabilir. Senden de hiç beklemezdim formatına girmiş olabilir. Neyse, toparlayayım. Şu anda sabır enerjisinde, aranızda ayrılık var ise sabır enerjisinde, küslük var ise sabır enerjisinde ve tecrübeleriyle yol almak istiyor. Daha önce o olumlu olumsuz deneyimleriniz oldu ise, uzun süreli bir ilişkiniz oldu ise aynı hataları yapmamak adına, aynı kısır döngülere girmemek adına daha temkinli adım atma durumunda. Sizinle olan geçmişi çok özlüyor ama en önemlisi nişanlanabilir ve kendinizi uzun ömürlü bir ilişkiye adayabilirsiniz. Sana adamak istiyorum ama iyice düşünüp taşınıyorum dedi. Çok güzel bir konuyu düşünüp taşınıyor. Belki çevremdeki herkes bana ihanet etti. Dost bildiklerim düşman çıktı.
En doğru kişi sen misin? Onu anladım da diyor bu kişi sanki arkadaşlar. Sizinle olan geçmişi özlüyor. Derslerimi aldım diyor belki de size yaptığı hatalarla ilgili artık hani ben yanlış yaptım, ben hata yaptım deyip farkındalık içinde olma ihtimali var. Fakat ciddi bir şey var burada arkadaşlar. Deste altında ne var? Bakın bilinçaltı kutlama yapacağız. O kutlamayı beraber yapacağız dedi. Bakın. Evet. İstersek olur dedi. Zihninden geçenler. Anlık enerji bu. Detaylı olarak sabah enerjileriyle. Hadi bakalım arkadaşlar ne söyleyecek? Ay ay ay. Maşallah diyelim. Aynı karttır. Sizinle kutlama yapmak istiyor. Sizinle aynı çatı altında kalmak istiyor. Sizinle yuva kurmak istiyor. Aile düzeni. Bozulduysa düzeninizi tekrar kurmak istiyor bu kişi. Zihninden geçenler. Güzel bir kartla başladı. Hadi bakalım. Kupa onlusu. Ben şu ikisini de göstermek istiyorum. Bakın çok güzel kartlar var. Kutlama yapıp çoluk çocuk, evlenmek, nişanlanmak ya da düzeninizi tekrardan kurmak. Beni diyor sadece sen tatmin ediyorsun duygusal anlamda. Tamamlanmak istiyorum dedi. Bakın. Aile kurmak, aile olmak, ciddiyete gitmek. Evet. Adalet. Yan yana alacağım. Dünya. Arkadaşlar hep tamamlanma kartlarını veriyor. Bu nereden çıktı diyebiliriz. Evet, tılsım dörtlüsü. Evet, küçük de olsa bir adım atmak istiyor arkadaşlar. Küçük de olsa bir başlangıç yapmak istiyor. Somut bir adım atma durumu var burada. Bilinçaltına da bunu kodlamış. Güzel. Zihninden geçenler. Ay arkadaşlar maşallah diyelim. Zihninden geçene bakar mısınız? Dört dörtlük. Yani o kadar net ki 4, bu bazen kötü bir kartın üstüne geldiği zaman üzülüyorum ben. Çarpı 4'tür. Çarpı 4. O kadar yoğun istek var ki. O kadar tamamlanma isteği, kutlama isteği, ev olma isteği, aynı çatı altında kalma isteği. Yani düğün, dernek. Dört dörtlük. Net yani. Hiç şüpheye yer vermeyecek şekilde istiyor. Munzur. Ay kartlar çok döndü bugün. Niye böyle oldu anlamadım. Samyeli.
Çapa. Gamhat. Of. Ay buraya bir kart daha alacağım ama Katina'dan değil. Yol. Biraz yolunuz olabilir. Biraz mesafeniz yani yol almanız gerekir. Biraz bekleme süreci olabilir ama arkadaşlar bu Gamhat enerjisi bana başka bir şeyi çağrıştırdı. Yaş farkınız mı var? Bu kişi, ama ben anladım burayı aslında. Anladım ama kart alayım. Tamam. Bir tane alacağım dedim. Arkadaşlar şurayı söyledim. Zihninden geçen dört dörtlük tamamlanmak istiyor. Çok net. Sadece sizi istiyor. Sizinle her bakımından mutlu, mesut bir yuva kurmak. Ev kutlama, aynı çatı altında yaşama isteği var. Net. Buraya başka yorum yapamam. Çok net. Burada zihninden geçenler dediğimde evet tamamlanmak istiyorum. Aile kurmak, çoluk çocuk. Zaten düzeniniz var ise o düzeni tekrardan. Ancak burada Munzur kartıyla beraber verdi. Biraz geçmiş konular, geçmişteki aldatma, ihanet, işte geçmişte yaşanan olumsuzluklar, engel olan kişiler biraz kafasına takılıyor. Bu biraz geri çekiyor. Bazı arkadaşlarım için aç parantez olayını söyleyeyim. Aile engelleri var ise, yani aileler aranızdaki duruma engel ise veya bu kişinin ve kendi ailesi var ise bu geçmişte bunlar sorun olmuş ve bununla ilgili biraz karamsar düşüncelerde, biraz sabredersek olur diyor. Şu konuları çözeyim diyor, sabredersek olur. Şurada çünkü büyük bir haksızlık yapılmış, büyük bir adaletsizlik yapılmış. Rüzgar samyeli esmiş, kavurmuş, gitmiş. Bu kişiyi de bu adaletsizlik, yaptığı haksızlıklar içini yakıp kavuruyor arkadaşlar. İlahi adalet tecelli ediyor mu diyorsanız evet. Buraya da bir kart en çok hangi konudan bahsediyor? Evet arkadaşlar, çok net, çok çok net. Çünkü ben çocuk gibi geldim. Gammat da var. Toy enerjilerde geldim. Yetersiz ancak flört enerjisinde geldim. Sağlam bir şey veremedim. Kaçak göçek davrandım. Kaçtım. Arkadan dolandım. Kestirmeden gittim. Oysa tam bir imparator olmalıydım. Kontrolü ele almalıydım. İmparator gibi gelmeliydim. Bunu yapamadığım için ilahi adalet tecelli etti. En net gördüğüm bu. Detaya girersek arkadaşlar, bir baba engeli var ise ondan kaynaklı. O yani engel olan bir aile büyüğünden kaynaklı. Kontrolü ele alamadım. Sana haksızlık yaptım. Arkadan iş çevirdim diyenler var. Bazıları için yaş farkınız olabilir, ondan kaynaklı.
Yani çok istisna, bazı arkadaşlarım çocuk engel olanlar çocuklardan kaynaklı böyle davrandığını da söylüyor. Zihninden geçenler size, yani onun hayatına çapa atmışsınız ve artık ne olursa olsun tamamlanmak istiyor. Artık sağlam bir düzen istiyor. Dünya kurmak, mutlu sona beraber ulaşmak bu konuda da o kadar net ki. Sorgusuz sualsiz arkadaşlar. Bu sabah zihninden bunlar geçiyor. Yani bu güzel kartların üstüne kart almak istemiyorum. Şurası, ben bu kısmı da yani bana hissettirdiği enerji ne? Bir, gammat enerjisi. Yani burada da demişti ya, sağlam enerjiler veremedi. Uçarı kaçarı enerjiler verdiyse bir maddi sorun olabilir arkadaşlar. Maddiyat yetersizliği olabilir. Bu şekilde kaçmış olabilir. Gerçeği söyleyememiştir. Çünkü bu şekilde dengemi koruyordum, idare etmeye çalışıyordum dedi. İkincisi, dediğim gibi yaş farkı olanlar, belirgin bir yaş farkı olanlar için toy enerjilerden bahsedebiliriz. Ancak dengeye gelen birisi var. Bazı arkadaşlarım için ise biraz önce söyledim, çocuk sorunları olabilir, kendi düzeni olabilir. Bundan dolayı şu enerjiyi temiz aldım ben. İnşallah devamı da o şekilde gelir. Evet. Başka neler geçiyor zihninden bu sabah? Akşam da almaya çalışacağım. Bir imparator daha verdi. İmparator. Koç enerjisi de çok baskın. Kupa üçlüsü. Ay, kupa ikilisi, kupa üçlüsü nereden çıktı? Büyük bir özlem var arkadaşlar. Değnek kraliçesi. Güç. Kılıç dörtlüsü. Şurada bir ölü taklidi yapma durumu var. Onu da söyledik zaten. Korkuları var. Bazı korkuları var. Belirsizlik var şu an aranızda sanki arkadaşlar. Lenormand'dan da alayım. Ay bir dakika ya, Katina'yı buraya koymuşum. Tekrar karıştırayım. Haç. Yelkenli. Pusula. Ay yılan, bu her açılımda bir yılan gelmese. Çocuk. Şu kısma bir tane yılanın üstüne bir kart daha alalım. Hatta iki tane geldi, kapalı. Evet. Yönünü bulmaya çalışan birisi var arkadaşlar. Şimdi çok güzel verdi ya ilk enerjileri. Detaylandırdığımızda sabah enerjileri zihninden geçenler imparator olmak istiyor. Yani artık kontrolü ele almak istiyor çünkü büyük büyük vicdan yapıyor. Burada ilahi adalette tecelli olmuş. Gece uykusuzlukları var ve artık kontrolü ele almam gerekir diyen birisi var.
Bu kısım biraz su götürür bir durum da var burada. Şöyle, bazı arkadaşlarım için biraz önce söylediğimiz engelleriniz, işte çocuk engeli olanlar, yaş farkı olanlar, bazıları için din farkı işte gibi farklılıklar olabilir. Bunlardan dolayı imparator gibi gücünü ortaya koyacak fakat bu durum biraz yavaşlatıyor olma ihtimali de var. Akşam dediğim gibi tekrar soracağım. O yüzden burayı da çok açmıyorum. Çok özlemiş arkadaşlar. Uzaksınız sanki sizi göremiyor ya da aranızda mesafe, sizinle konuşmayı, sizinle sohbet etmeyi, duygularını söylemeyi, duygusal paylaşımı özlemiş ve sanki bu uzaklığı bitirmek istiyor. Aradaki mesafeyi bitirmek ve bir an önce size gelmek veya sizin onun yanınıza gelmenizle ilgili bir temennisi var. Büyük bir özlem var burada. Zihninden geçenler. Bakın arkadaşlar. Değnek Kraliçesi ve pusula. Şimdi burada şöyle ikiye net olarak ayrıldı. Bir, bu kişinin hayatında başka bir enerji var ise, başka bir kadın veya erkek, hani kadın izleyicilerim de var, erkek izleyicilerim de var. Bundan kaynaklı biraz yön karmaşası yaşıyor. Biraz kafası karışıyor, yönünü bulmaya çalışıyor. Onun dışında arkadaşlar, onun dışında yıldız kartı pusula olarak aldım ama ben arkadaşlar yanlış da olmasın. Aldı hissiyatı, buradaki hissiyatı. Onun dışında arkadaşlar siz duruma geçmiş olabilirsiniz. Artık bağlanma enerjisi çalıştırmıyor olabilirsiniz. Araya mesafe girdiyse artık kendi ayaklarınızın üzerinde duruyorsanız, özgüveninizin farkındaysanız bu da kafa karışıklığı yaratıyor bu kişide. Şimdi şurası çok enteresandı. Arkadaşlar yani yılanı yaklaştırmayacağım, kapalı aldım. Burada gücün önünde gücünü kesen, siz onun güç kaynağısınız veya güce gelmek istiyor. Çünkü çok net önünü kesen bir yılan var. Bir düşman var. Çok net. Çok net. Şuradaki durum var ise, hayatında başka birisi var ise ondan bahsediyor olabilir. Kart aldım iki tane. Veya burada dedik ya maddi konular, farklılıklar. Hadi bakalım neymiş bu düşmanlar? Kimmiş ya da? Kılıç altılısı. O. Şimdi arkadaşlar burada çok net bakın. Bir, üçüncü kişi var ise sizin hayatınızda birisi var, onun hayatında birisi var. Net. Bu tarz ilişki tipinde olanlar için net olarak diğer kişi. Net olarak diğer kişi. O yüzden uzak duruyorsunuz sanki. O yüzden uzaklaşmışsınız. İkincisi burada bir baba figürü var ise, engel olan bir aile büyüğü var ise, aileyle ilgili konular bundan kaynaklı. Çok istisna bazı arkadaşlarım için uzaktasınız, uzaksınız. Bu da bir sorun teşkil ediyor. Gücünü azaltıyor. Şurada o yüzden bakın Bir ölü taklidi yapma durumu var. Şurası biraz sıkıntılı geldi. Çok güzel enerjiler verdi. Şurası süreci uzatıyor biraz arkadaşlar. Yoksa net yani. Buradaki enerjiler çok net geldi. Birazcık beklesem mi? Birazcık düşünsem mi? Çocuk kartını verdi. Dediğim gibi toy enerjiler, yaş farkı, çocuksu bir yapısı olabilir. Burada çocuklarla ilgili bir konudan da bahsediyor olma ihtimali var. Dediğim gibi üstüne ayrıca kartlar almayacağım. Çünkü akşam da soracağım. Aynı kişiyle ilgili alıyorsanız devamı şeklinde. Değilse arkadaşlar, ayrı kişi ise bu kişi için bu şekilde devam edeceğiz. Beklemek en iyi. Yine de buraya bir kart alayım. İçim rahat etmedi bakın. Ne demek istedin? Yok, tamamlanacağız diyor. Senin masum sevgini istiyorum. Engel ne olursa olsun, farklılık ne olursa olsun. Bakın dünya kartı seninle tamamlanacağız elinde sonunda dedi. Çok net. Şimdi gelelim konuşturma destesine. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. Daha ne desin arkadaşlar? İkili ilişki tipleri için. Ne olursa olsun sizi çok seven birisi var. Diğer üçlü ilişki tipleri için. Bazen saçma ve dengesiz davranışlarım olabiliyor. Üzerine alınma, sorun bende. Yani bu da bir güzel bir itiraf. Sorun sende değil. Bazen bu kaçmak için bir bahanedir. Ama burada zor ilişki tipleri, zorlayıcı ilişki tipleri, yani benim tarafımdan kaynaklı, aslında sende sorun yok diyen birisinin enerjisi var. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.